Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün 15 tane kod adı küresi açacağız. 2 tane de normal kutumuz var. Bir tane de cevherimiz var. O zaman yavaştan kod adı kutularını açmaya baş. Metincim. Evet. Bir totem bekliyorum senden.
Totemleri bence sonraya saklayalım. 25 geçe ben güzel bir totem yaptıracağım sana.
25 gece tamam. Şu an saat 16.22.
Hı.
O zaman ilkini açarak Bismillah diyerek başlıyoruz. Allah.
Oo. Aa, Çok iyi.
Başlar başlamaz. Çok güzel.
Totem yapmaya gerek var mı?
<laughs> Gerek yok dedi.
Metin totem yapmasın.
Mutcan Bey, sesimi duyuyorsanız burada mısınız?
Buradayız kral.
O zaman bir totem söyle hemen.
Çok güzel başladık. Vallahi kankam totem top bir aşağı iniyor bir yukarı çıkıyor.
Evet.
Aşağı inip yukarı çıkıp bir daha aşağı indiğinde aç kanka.
Yukarı çıktı.
Dur bekle ben sana söyleyeceğim. Aşağı
Tamam, yukarı çıktı.
yukarı çıktı. Aşağı indiğinde aç.
Bastım. Güzel. Güzel.
Güzel. Güzel. Yeni kostüm.
Eren Bey, burada mısınız?
ben buradayım kanka. Benim totemim yok, direkt açabilirsin.
Direkt açıyorum o zaman. Güzel, güzel. Maya maviden ilerliyoruz.
Oğlum çok güzel şeyler çıkıyor.
Evet. O zaman bir tane de ben de kendim için açıyorum. Yani şu an tek isteğim Vahşi Batılı Senna çıkarabilmek.
Yani.
Var mı totemi olan? Yoksa devam ediyorum.
Gidiyorsun.
Böyle.
Oo, işte bu.
Ne bu? Bu ne?
İşte bu. Bunun içinden 3 tane skin çıkıyor.
Bundan.
Hem de mavi.
Daha ciddi olamaz.
Şaka yapıyorsun ya.
Çok iyi. Ve cevher mi? Yok. Kasadin. Tamam. O önemli değil. Devam ediyoruz.
Oğlum çok iyi lan.
İyi.
Bir tane daha açıyorum. Yes!
Çok iyi.
Yes!
Oo.
İşte bu!
Çok iyi be.
İşte bu! İşte bu!
<laughs>
Yes!
Bu.
Ah.
Bu senin bitti mi
Şu an benim için bitti ya bu arada. 10 taneyi nasıl açacağımın önemi yok.
Sen o tipi.
Ah, güzel.
Tamam.
Açtım senin için. En kötüsü bu çıktı.
Anla ki.
Tamam, sorun değil.
Daha da vermeyecek herhalde. Aa bak 25 geçiyor. Dur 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 dur.
25 geçiyor.
Bu 3 tane şey var ya etrafında.
Durdum.
Onlara tek tek tıkla bakayım.
Bunları mı diyorsun?
Üçgen vesaire var ya, altta da 2 tane var.
İki tane var. Sağdaki üçgenlere tıkla. Üçgene.
Şuna tıkladım. Buna tıkladım. Buna tıkladım. Bunu açıyor muyum?
Alttaki 2 taneye tıklamadın.
Şuna da şuna da tıkladım.
Üçgen.
Tamam.
Ortaya da bence ortadaki üçgenin aynen.
Ortaya da tıkladım, bastım. Evet. Metin Bey'in totemi
Demek ki bir şeye yanlış tıkladık.
tutmadı.
Ortaya tıklamayacaktınız.
O zaman şöyle bir şey gösteriyorum. Giriyorum mağazaya. Kostümler.
Buradan Miss Fortune kostümü. Şuna tıkladık. Bunu gördük böyle.
Amin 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 diyoruz üstüne.
Oradan böyle döndük. Şunu aldık. Birden bastık. Evet. Dur dedi resmen.
Kırmızı kart yedik.
Açıyorum hemen. Güzel. Güzel. Cevherimiz oldu.
Güzel.
Hoş. Devam.
Biriktirecek misin cevherleri?
Yo, biriktirmeyeceğim ya. Kutu yapacağım onları da.
Cevher biriktirmek oluyor ya.
Tamam.
Çok iyi. Çok iyi. Güzel.
Çok iyi oynarsın.
Yuumi oynuyorum zaten. Bir tane daha açıyoruz. Heh.
Bak
Evet. Son 3 kod adı.
bunu açarken şeyi client'ı salla böyle çalkala.
Aynen. Aynen.
O videoda gözükmeyecek.
Çalkala.
O videoda gözükmeyecek ama ben gene de yapayım.
Gözükmeyecek mi?
O zaman sallıyorum client'ı.
Ha, salla salla.
Sonra basıyor muyum Metin hemen?
Aynen sonra basıyorsun.
Sallıyorum. Şöyle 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 şöyle. Ve hemen basıyorum. Bu da tutmadı. Totem tutmuyor
Tamam.
Yok birader.
sanki. Düz bassak daha mı iyi ilerliyoruz sanki?
Kötü çıkması daha iyi ki güzel bir şey çıksın.
O zaman bir tane daha açtım.
Kankam YouTube'dan demirci aç. YouTube'dan demirci aç. Terini sildiğini aç.
Güzel bu arada.
Güzel değil mi bu skin? <laughs> Aynen. Terini sildiği sırada.
Bir quick abdest alsana bir internetten.
Evet. Son olarak birinden totem istiyorum. Son kutumuz. Var mı totem?
Açarken ekranı kapat. Biz sana ne çıktığını söyleyelim.
Tamam.
Aynen.
Açıyorum. Açtım. Ne çıktı?
Oo, bence bu iyi.
Ama bu zaten tanıdık.
Aa, bu bende var. Aa, bu bende var. Olsun, güzel, öz yaparız, öz yaparız.
GG o zaman.
Evet. Bunu son açalım ya. Şu 3 taneyi son açmak istiyorum.
Yani o en son olsun.
Evet. Normal bir açalım. Güzel bir cevher daha galiba.
Keşke cevher
Yok, vermedi cevher.
Yok la kutu.
Cevheri zaten kutulu anahtarlı veriyor.
Şöyle açalım. Güzel, güzel. Çok iyi skin.
Fena değil.
Çok iyi. Şunu da açalım o zaman. Madem gelmişken. Bunu da açtık. Evet, geliyor. Büyük şey geliyor.
Ama keşke kanka, keşke sandıkları aç.
Bence bunu açmaktan önce bunu şey açalım.
Cevher mi yapayım?
Son cevherleri açalım.
Tamam. Tamam, onları yapalım. Tamam. Bunu da yapalım hemen. Evet. Açıyorum.
Go. İyi bir şey gelecek gibi. Olmadı.
Bunlardan niye kötü şeyler çıktı ya? İkisinden de kötü usta işi güya. Bir tane daha açtık.
İyi çıkması lazım.
Cevher mi yoksa? Aa, güzel. Güzel skin.
Güzel güzel. Güzel.
Bir tane daha açıyoruz. Bitmiyordu. Bunu bilmiyorum. Herhalde kötü bir kostüm. Hatta şunları bir açalım. Bu neymiş?
Evet. Evet, bunu açıyorum.
Şimdi bu en güzeli değil mi?
Evet, bu en güzeli. Bundan 3 tane skin çıkacak. Açtım. Güzel.
Yani.
Yani.
He.
Ah.
Ve
Bunu da açıyorum. Bunu da hepimiz için açıyorum. Bakalım ne çıkıyor. Evet. Çok da beğendiğim şey değil. Şimdi birleştirme zamanı. Basıyorum. Öz verdi.
Özel lazım olabilir aslında.
O güzel bence ya. Bozkır abi.
bu kırmızılarda başka olan var mı sende? Aşağıdaki ahri var mı mesela?
Ahri yok kanka. O yok. Açıyoruz.
Aslında bozdurup onu alabilirsin ya. Güzel skin o.
Güzel. Güzel bir kutumuz daha oldu. Oo, iyi. Hemen kutumuzu açalım. Güzel, güzel, güzel.
Güzel.
Güzel lan.
Var mıydı?
Yoktu bende bunlar. Şimdi bu skin'i seviyorum ama Rammus oynamayacağım için. Bu ne? Bunu da, bunu da.
Sen hangilerini açacaksın onları bir göster bakalım.
Oy, hem de kalıcı.
Hı. Çok güzel. Çok güzel.
Çok iyi. Çok iyi. Şimdi ben görev yapıyorum ya. Bak burada görevler var. Buradan da bir 750 öz falan gelecek. Ben onu her türlü şey yaparım. Panda Team o.
He, tamam.
İyi, okey.
Sende bayağı vardı sanki turuncu.
Var var. Buradan 750 gelecek işte. Ben onu hallederim. Şunu birleştirelim. Bunu koyalım. Bir de ne koyalım? Syndra skinim hiç yok.
Hımm. Aynen.
Brand'in de yok.
Brand'i koy, Brand'i.
Aa, burada Syndra var mı zaten? Hangisi daha iyi? Daha iyidir.
Havuz partisi daha iyidir ya büyük
Aynen, bunu koyuyorum. Bunu birleştirelim. Turuncu öz. Güzel, bu skin'i severim. Güzel efekti var.
Ben de seviyorum.
Şimdi ben amma oynamam. Master Yi'yi de oynamam. Evet.
Master Yi skin'i güzel duruyordu bu arada.
Güzel kanka. Bunlar hep mavi.
Yumi var da sanki sende.
Yuumi skinim yok. Yuumi'yi alırım. Şu Brand'e mi koysam, Twitch'i mi koysam?
Gürendi koyuyor.
Twitch çok iyi değil, söyleyeyim.
Twitch kanka, Twitch'in çok efekti yok bence.
Tamam, ben de Twitch'i koydum o zaman. Bastım. Oy, çok iyi.
Çok güzel, güzel.
Çok iyi.
Güzel.
Abi şunu elim dur, yanlış bir şeye çarpmadan. Değil mi? Dur, şeyim yok. Özüm yok.
Ha, bir tane, Brand'i bozup alabilirsin istersen.
Bozma kanka, zaten şey gelecek ya. Acele etme bence.
Olsun olsun, bu videonun şeyine bozalım ya.
Yani yakışır yani bir
Yakışır yakışır. Bu videonun şeyine yakışır. Böyle. Sonunda.
Muazzam ya.
Sonunda.
Sonunda atla koşabileceğiz.
Oh be. O zaman teşekkür ederim izlediğiniz için. Arkadaşlar size de geldiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.